Merhaba sevgili satranç severler. Bugün bin dokuz yüz on beş yılına gidiyoruz. Londra İngiltere Şampiyonluğu'nda. İngiltere Şampiyonluğu tarihinde bu şampiyonayı en çok kazanan oyuncu. Toplam dokuz kezle Henry Atkins, rakibi de Jacobs. Bakalım bu oyunda neler olmuş? Beyazlar Atkins. Atkins'ten satranç tarihine geçen bir minyatür izleyeceğiz. E dört. Merkeze piyonunu getirdi beyazlar. Siyahlar E beş simetrik karşılık ve D dört. Merkeze ikinci piyonu getirmiş oluyor. Ancak bu piyon şu an E piyonu tarafından alınabiliyor. Satrançta buna merkez açılışı ya da merkez gambiti de denir. Merkez oyunu da denebilir bazı kaynaklarda. İkinci piyonu da merkeze getirdi ve siyah şimdi alabilir. Fikir şu tabi. Siyah alırsa beyaz vezirle aldığı zaman siyah at C altı veziri isteyecek. Vezir de A dört karesine gidecek ve beyazlar oyuna devam edecek. Veziri oyuna erken sokan bir açılış. Ancak tabii ki teoride yeri var. Şimdi E alır D dörtten sonra beyazlar vezir alır D dört yapmıyor at C üç temposundan dolayı. Piyon C üç ile kuzey gambiti ya da Danimarka gambiti dediğimiz varyanta giriyor. Bir piyon daha feda etti. Şimdi almazsa beyazın tehdidi almak ve iki piyonunu merkezileştirip merkezi tamamen ele geçirmek. Dolayısıyla siyahlar burada gambiti reddedip D beş hamlesini de yapabilir. Onun yerine kabul etmiş, ikinci piyonu da almış. Ve şimdi burada at alır C üç ile devam edebilir. Bir piyon geride gambit oyununa. Ancak beyazlar gelişime devam ediyor. Piyonu feda ediyor. Gambite devam. Fil C dört. Gambit açılışta yapılan piyon ya da taş fedası hızlı gelişim sağlayıp açılışta üstünlüğü kurmak için. Şimdi siyahlar bu piyonu tekrar alırsa fil B iki, filler bıçak gibi bakacak. Evet, materyal olarak öne geçiyor ama tabii ki gelişimde çok geri kalmış oluyor. Onun yerine at F altı ile gelişmeye çalışmış. Şimdi beyazlar at alır C üç ile devam edebilir. Hem piyonu alacak hem kendi piyonunu koruyacak at alır C üç hamlesiyle. Onun yerine at F üç ile ısrar ediyor. Piyonu al diyor. Siyahlar da C alır B iki yerine at alır E dört oynamış. Merkez piyonunun cazibesine kapılıyor. Doğrudan bir çürütme yoksa merkez piyonunu almak iyidir. Şimdi burada fil F yedi fedası olabilir. Şahın hamlesinden sonra vezir D beş geliyor. Çatalla atı kazanabiliyor. Hem de roku bozmuş olurdu. Onun yerine beyazlar rok atıyor ve devam ediyor. Siyaha diyor ki sen al. Siyahlar da gelişim teorisine aykırı şekilde oynamaya devam ediyor. At D altı. Dikkat edin, atın üçüncü hamlesi.
At üçüncü hamlesini yaptı. Bir taşla, iyi bir sebep yoksa açılışta birden fazla hamle yapmak pek iyi sonuçlar doğurmayacaktır. Burada da siyahlar atıyla file saldırmak için D altıya geri döndü ancak bu at hem merkez piyonunu hem şahın yanındaki şah filinin yolunu kapatmış oldu. Şimdi at alır C üç ile nihayet piyonunu geri alıyor ve ilginç bir şekilde bu sefer de fili bırakıyor beyazlar. At alır C dört, siyah fili de toplamış. Kaleye bir şah, file yedi perdeledi. At D beş açmazdaki file yükleniyor. Beyazlar iki taşla birden. Şimdi vezir ve şah koruduğu için mutlaka bir çare bulması lazım siyahın. At C altı hem gelişti hem de filini tutmuş oldu. Fil G beş açmaza tekrar yüklendi. Gelişime devam. Piyon F altı. Siyah her tarafı tutmuş gibi ve beyazlar tehdit altındaki filini kaçmak yerine yeni bir taşı daha oyuna sokuyor. Kale C bir ata baskı. C dörtteki ata baskı. Atı geri dönmek iyi gibi burada. Ancak siyahlar B beş ile atını tutmuş. Beyazlar kale alır C dört ile uzun hamleler yapan oyun esnasındaki siyah atı da ortadan kaldırdı ve kalesini de feda etti. B alır C dört ve at E beş. Siyahlar beyaz, beyazlar siyah piyonun ayağına taşlarını gönüllü olarak koymuş oldu ve bir piyon çatalına düşmüş oldu. Şimdi siyah piyon seç al, fili ya da atı alabiliyor. Peki bu hamlenin amacı neydi? Tabii ki vezirin çaprazını açmak. H dört E sekiz ölümcül çaprazından hızlı bir saldırı yapmayı düşünüyor beyazlar. Şimdi siyahlar F alır G beş ile fili yok etmiş at yerine. Vezir H beş şah. Şimdi tabii ki şah F sekize oyun biterdi. Bir tür çoban matı olurdu oyun ortasında. Piyon G altı perdelemiş. Piyon G altıya at F altı şah. Bu atı da feda ediyor beyazlar. Fil alır F altıdan sonra at G altı açarak şah. Ve şimdi siyahın en dirençli savunması şah F yediymiş ki buna da beyaz kazanıyor. Beyaz taşlar ne kadar azaldığına dikkat edin ancak satrançta materyalden önce ne gelirdi? Şahın güvenliği, ikinci sırada da taşların aktifliği. Dolayısıyla taşın az olması önemli değil, aktif olması önemli. Beyazın kalesi, veziri ve atı şu an saldırıda. Siyahınsa sadece fili oyunda, buradaki at da şaha uzak zaten. Geriye kalan taşlarsa tamamen başlangıç karesinde. Şimdi devam edelim. Veziri feda etmiş, perdelemiş siyahlar. Evet, materyal olarak çok öne geçtiniz ve şahın güvenliğinde sıkıntı yaşıyorsunuz. Aynı zamanda da gelişimde geri kaldınız. Bu durumda materyalin bir kısmını geri vererek rahatlamak iyi bir prensiptir. Aksi takdirde zaten devam ederseniz materyalin üstüne oynamaya hızlı bir şekilde oyunu ağır bir yenilgiyle sonlandırabilirsiniz. Siyah da bu durumda çok fazla taş aldığını düşünerek bir kısmını geri verip rahatlamaya çalışıyor. Kale alır E yedi. Beyazlar at da alabilirdi. Atla alsa daha üstün bir pozisyon elde edermiş ama kaleyi de feda ediyor.
Fil alır E yedi. Tabi masa başında en doğru hamleyi bulmak da zor. Şimdi tabi bilgisayar analiz ederek en iyi şeyleri buluyor ama yıl bin dokuz yüz on beş. Bundan tam yüz yedi yıl önce bilgisayar analizi yok. Masa başında iki oyuncu değişik varyantları kısıtlı sürede hızlı bir şekilde en doğru şekilde hesaplama yeteneğini geliştirmeye çalışıyorlar. Devam edelim. At E beş açarak şah. Ve şimdi burada şahın iki hamlesi var. Öncelikle F sekize giderse vezir F yedi doğrudan mat olurdu. Oyun biterdi. Dolayısıyla D sekize gitmiş. D sekize gittiği zaman da burada zaten dört hamlede matı görmüş beyazlar. Evet, at F yedi şah. Şah E sekiz zorunlu. At D altı çifte şah. Çifte şah olduğu için yine taşlar dokunulmaz. Yine şah F sekize giderse vezir F yedi ölüm öpücüğüyle beyaz kazanırdı. O yüzden şah D sekiz kaçmış ve buna da vezir E sekiz fedasından sonra siyahlar oyunu terk etmiş. E devam etse ne olacaktı? Veziri at tuttuğu için şah alamaz. Kaleli almak zorundaydı. Kaleli aldığı zaman da at F yedi boğmaca matıyla beyazlar kazanıyordu. Tarihi bir maç. İnanılmaz bir güzellik. Beyaz mat ettiği at dışındaki tüm aletlerini, tüm aletlerini, vezirini, iki kalesini, iki filini ve bir atını feda etti. Dikkat edin, siyah şah mat oldu. Siyahın iki kalesi, iki fili var fazladan. Ancak ne dedik? Satrançta bir numaralı prensip şahın güvenliğidir. Şah mat olduktan sonra oyun bittiği için materyal her zaman üçüncü sıradadır. İkinci sıradaysa aktif taşlar vardır. Burada görüldüğü gibi beyazın aktif atı tek başına şahmatı gerçekleştirdi. Siyahın iki kalesi iki fili var fazladan ama zaten A sekiz ve C sekizdeki kaleyle fil hiç hamle yapmadılar. E yedideki fille E sekizdeki kale ise hiçbir şey yapmıyor. Şahın yanında duruyor sadece. Beyaz şaha dikkat edin. Şah bile çekilmedi. Oysa siyah şah mat oldu. C altıda oyuna girmiş at da pek bir faaliyette bulunamadı diyebiliriz. Evet. Atkins'ten satranç tarihine geçmiş bir oyun. Kendisi dediğimiz gibi kırılması güç olan dokuz kere İngiltere şampiyonluğunu kazanma rekorunun da sahibidir. yirminci yılın, yüzyılın en büyük oyuncularından biridir. Özellikle kazanma ortalamasına baktığınız zaman da oyun kazanma yüzdesi açısından da gerçekten pek çok dünya şampiyonunun daha önündedir. Oyun kazanma yüzdesi istatistiksel açıdan bu da büyük bir başarı diyebiliriz kendisi açısından. Evet, oyunu beğendiysek beğenmeyi ve paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. İzleyicilerimizin yüzde sekseni kanalımıza abone değil. İzlenme oranımız çok yüksek olmasına rağmen abone sayımız çok düşük arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Lütfen abone olalım beğendiysek. Yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.